Dünyayı etkileyen bu koronavirüs belası maalesef bölgemizi de olumsuz yönde çok kötü şekilde etkiledi. Biz Mart ayının sonlarında 266 tane mevcut fabrikamızın 89 tanesini üretime kapatmak zorunda kaldık. Yani %34'ü gibi üretimimizin aşağılara kadar geldi. Bu Nisan-Mayıs aylarında üretimlerimiz %50'ye düştü. Ama Mayıs ayının sonuna doğru toparlanmaya başladık. Ve Haziran ayında da Mart öncesini, yani koronavirüs öncesi rakamlarımızı yakalamış olduk. Yani şu anda üretimlerimiz %99 civarında. Biz bunu nereden ölçebiliyoruz? Bizim çok önemli bir kaynağımız var. Tüketim verileri, yani elektrik üretimi, doğalgaz üretimi ve su sarfiyatı. Bunları incelediğimiz zaman biz şu anda elektrikte %100'leri yakaladık. Doğalgazda %99, atık su ve suda da bu civarlarda bir üretimimiz var. Yani biz bu koronavirüs zamanında gerek OSB olarak aldığımız tedbirler, gerekse yerel ilçe ve kaymakamlıklarımızın, valiliklerimizin bize verdikleri destekle o sıkıntılı günlerde cumartesi pazar demeden çalışmak zorunda kaldık. Ki buradan koronavirüse bayağı katkı sağlayan firmalarımız oldu. Bunun başında solunum cihazı, bildiğiniz gibi koronanın en etken ihtiyaçlarından bir tanesiydi. Ve bunu buradaki firmalarımızdan Arçelik sağ olsunlar taşın altına elini koyarak üçlü konsorsiyumla 5000 tane üretmeyi taahhüt ettiler ve geçen ay içinde de 5000. üretimini yapıp bakanlığımıza teslim ettiler. Bunun yanında bölgemizde çok hızlı bir maske üretimi, 6 tane fabrikamız birden maske üretimine döndü. Ayrıca kimya fabrikalarımız dezenfektan üretimine döndüler. Siperlikler, buğulanmayan siperlikler günde 20 bin adet Armasan firmamız yapmaya başladı. Bunun yanında bildiğiniz gibi burası ilaç kümelenmesinin yoğun olduğu bir bölge. 16 tane ilaç fabrikamız var. Bunlar da 7/24 çalışarak Türkiye'nin tüm ilaç ihtiyacını karşıladılar. Bunlardan en önemlisi de Koçak Farma firması bu Japonya'da Lisansı olup Çin'de üretilen ilaçtan 300 bin adet hemen burada üreterek Sağlık Bakanlığımıza hibe etti. Bunun yanında dediğim gibi kimya fabrikalarımızda dezenfektan, kolonya ve hijyen malzemelerini üretmeye başladılar. Ve buradan dediğim gibi Çerkezköy bölgemizden yoğun bir katkı sağladık bölgemize. Bununla da gurur duyuyoruz. Yani hiç ilgisiz fabrikalarımız bile BSH firmamız bildiğiniz gibi beyaz eşya firmasıdır. Onlar bile hemen 5000 tane günde siperlik üretip Sağlık Bakanlığımıza verdiler. Ya bunun gibi çok destekler gördük bölgemizde. Ama yavaş yavaş tedbiri elden bırakmadan tabii bu salgının etkileri azalmaya başladı bölgemizde. Biz yine bir ilk olarak organize sanayi bölgeleri içinde ilk kez Türkiye Standartları Enstitüsü'nün Covid ile ilgili ilk tescilli firması, bölgede firması olduk. Ve bu sertifikamızla birlikte biz de sanayicilerimizi teşvik ediyoruz. Çünkü bundan sonra dünyadaki üretimlerde de artık yabancı alıcılar bu sertifikalara çok önem verecektir. Biz de firmalarımızı bu yönde teşvik ediyoruz. Onlara rehberlik ediyoruz. Bölgemizde de şu ana kadar büyük bir vaka yaşamadık çok şükür. Hiçbir karantinaya alınan fabrikamızda olmadı. Elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz bölge olarak. Bölgemiz Türkiye'deki 327 organize sanayi bölgesinde ilk üçe giren bir firma. Yaklaşık yıllık 24 milyar dolar ciromuz ve 3,5 milyar dolar da ihracatımız var. Bu 3 aylık dönemde ihracatımız kısmen düşse de biz bu açığı kapatarak yine bugünkü verilere bakıyorum. Yani %85'ini inşallah ihracatta da yakalamış olacağız. Şimdi ihracat rakamlarımızın içerisinde de en büyük kalemi burada beyaz eşya tutmakta. Ondan sonra ilaç sanayimiz gelmekte. Ağırlıklı bir tekstil bölgesiyiz tabii. Tekstilde bu 3 ay içerisinde bayağı bir yavaşlama olmasına rağmen şimdi 1 Haziran itibarıyla burada da çok büyük bir toplanma görüyoruz. Tekstil fabrikalarını incelediğimizde %74 gibi bir doluluk. Bunun zaten %74'ü neredeyse üretimin %60'ı ihracata giden bir bölüm. Yani tekstilde burada yılda 1,2 milyar dolar gibi bir katkı sağlıyoruz ihracata.
Şimdi biz OSB olarak biliyorsunuz bir sürü sosyal etkinliklerimiz ve sosyal projelerimiz var. Çok sevinerek yani yakında Ekim ayında inşallah açacağımız bir projemiz, Zeka dediğimiz bir projemiz var. Zihinsel engelli kurumsal işletim atölyeleri adı altında topladığımız sırf zihinsel engelli kardeşlerimize yönelik bir proje. Ekim ayında inşallah inşaatını tamamlamış olacağız. Bu koronavirüs zamanında bile ara vermedik inşaatına. Çünkü neredeyse biz Ocak, Şubat diye planlarken bunu Ekim ayında da bunu devreye almış olacağız. Bu atölyelerde 10 tane atölye olacak ve her bir atölye bir fabrikaya bağlı olacak. Ve 10'ar kişilik bu atölyelerde de çocuklarımız, arkadaşlarımız çok küçük el becerileri isteyen güzel şeyler yapacaklar. Ve hem kendileri maddi bir buradan gelir elde etmiş olacaklar, hem sosyal anlamda yaşama bağlı kalacaklar. Ya bu proje dediğim gibi beni çok heyecanlandıran bir projeydi. İnşallah bunu başardık. Bildiğiniz gibi bunun yanında kreşimiz işte yine bu dönemde kapalıydı. Açtık. 200 küsür kişi kapasitesi olan okulumuz şu anda 70 öğrenciyle kreşimiz devam etmektedir. Tüm önlemler alındı tabii ve kapasiteler yarı yarıya düşürüldü. 20 kişilik sınıflarda şu anda 10 çocuğumuz eğitim görmekte. Bunun yanında biliyorsunuz Endüstri Meslek Lisemiz var. Onun da bir an önce eğitime açılması için tüm hazırlıklarımız yapıldı. 30 Ağustos gibi eğer eğitime başlarsa biz tüm hazırlıklarımızla beraber hazırız çocuklarımıza eğitim vermeye. Bunun yanında biliyorsunuz Kapaklı'ya söz verdiğimiz bir hastane projemiz var. Artık onun da son aşamasına geldik. Bir iki hafta içerisinde protokolü de imzalayarak 100 yataklı bu modern bir hastaneyi Kapaklı'ya kazandırmış olacağız.